Merhaba, on beş Şubat iki bin yirmi beş güne Ay Uranüs üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için kısıtlamaları azaltır. Daha düşük engellemeler ve daha az kısıtlamanın bileşimi üzüntü ve kaosa neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirir. Ee, bir şeylerin olmak üzere olduğuna dair bir seyirme veya beklenti hissi, e, duyabilirsiniz. Bu transit özel hayatınıza üzüntü ve kaosa neden olmadan değişim ve heyecan getirecektir. Sezgilerinize gü-, güvenin ve düşünmeden hareket etmekten, e, korkmayın. Bu özellikle buzları kırabileceğiniz ve birine çıkma teklif etme şansını yakalayabileceğiniz iş, ilişkilerde geçerlidir. Şans eseri karşılaşmalar olabilir. Sıra dışı insanlardan etkileneceksiniz. Kendinizden farklı etnik veya kültürel geçmişe sahip insanlarla tanışmanız olasıdır. Kendinizi arkadaş canlısı veya açık fikirli hissedeceksiniz. Ancak uzun vadeli bir ilişki kurmak için daha istikrarlı ve destekleyici bir başka geçişe ihtiyacınız olacak. Heyecan duyma ihtiyacınızı eğlence ve eğlen-, e, eğlence arayarak giderebilirsiniz. Yeni bir şey denemek veya ev ortamınızı ya da rutininizi değiştirmek size fayda sağlayacaktır. Ee, kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve sıkıcı ya da sağlıksız ilişkileri bırakmak için mükemmel bir zaman. Önünüze çıkan yeni fırsatlar konusunda esnek ve açık fikirli olun. Değişimi başlatmak için ideal bir zaman olsa da sabır, dayanıklılık veya kararlılık gerektiren herhangi bir şeyi tamamlamakta zorlanacaksınız. Öğlen Ay Neptün'le karşıt açı yapıyor. Ay Neptün karşıt transiti duygusal duyarlılığınızı artırır. Böylece başkalarını yanlış anlayabilir ve duygularınız konusunda kafanız karışabilir. Diğer insanlarla ilişkilerinizde daha dikkatli olmalısınız. Çünkü muhtemelen siz yanlış bir izlenim edineceksiniz. Sezgileriniz ve psişik izlenimleriniz bilinçaltı korkularınızdan olumsuz etkilenme ve yanlış olma eğiliminde olacaktır. Garip duygular yaşana, yaşayabilir veya kabuslar görebilirsiniz ve hipnozdan ve seans gibi psikik faaliyetlerden kaçınmalısınız. Birini aşırı idealize edebilir ve olumsuz karakter özelliklerini görmezden gelebilirsiniz. Bu da sizi aldatma ve skandala karşı savunmasız bırakacaktır. Niyetleriniz konusunda çok açık, dürüst olmalı ve dedikodudan kaçınmalısınız.
Ee, insanların sizin hakkınızda ne düşündüğü veya söylediği konusundaki duygularınızı çok ciddiye almayın. Çabucak cesaretiniz kırılabilir, paranoya yaklaşabilir, çözülebilir, korkabilir ya da suçlu hissedebilir ve zayıf düşebilirsiniz. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız da ekstra önlemler alın. Çünkü hastalık ve enfeksiyona karşı daha duyarlı olabilirsiniz. Alkol muhtemelen zehirlenmeye neden olacaktır. Bu transit hayal gücünüzü, yaratıcılığınızı ve merhametinizi harekete geçirir. Bu etki altında yapılacak iyi şeyler arasında hayır işleri, hasta veya yaşlı arkadaş ve akrabaları ziyaret etmek yer alır. Bir film ya da e, müzikle rahatlayın ya da duşta şarkı söylemeyi deneyin. Rahatlamaya ve hayatı çok ciddiye almamaya çalışın. Öğleden sonra Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Düzen yaratmak odak noktasıdır. Sorunları e, diplomasi yoluyla çözme eğilimindesiniz ve arzuladığınız huzuru elde etmek için kendi duygularınızı bir kenara bırakabiliyorsunuz. Artık eğilim e, doğrudan yüzleşmelerden kaçınmak olacak. Kararlar kolay alınmıyor. Herhangi bir durumun her iki tarafını da görmek tereddüt etmenin ana nedeni. Başkalarının onayını kaybetme korkusu da bir başka neden olacak. Terazi burcundaki ay genellikle ilişki ve ortaklık konum, konularını, ekip çalışmalarını ve işbirliği içeren faaliyetleri, kendini incelemeyi içeren faaliyetleri, güzellikle ilgili faaliyetleri destekleyecektir. Akşam Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Ay Plüton üçgen geçişi duygusal duyarlılığınızı ve psikik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve muhtemelen yoğun duygusal tepkilerinizle dönüşüme uğrayacaksınız. Yakın ilişkilerde olumlu bir yenilenme geçirebilir. Birinin sizi derinden ve yoğun bir şekilde etkilemesi muhtemeldir. Yoğun duygusal bağlantılar yeni ilişkilerle sonuçlanabilir ve herhangi bir kader karşılaşmasıyla aranızda güçlü bir karmik çekim olacaktır. Bilinçaltı e, iletişim mümkündür. Daha uç şeyleri deneyimleme arzunuz hayatın karanlık tarafını ve tabu alanları keşfetmenize yol açabilir. Sır, sınırları zorlarken bir dereceye kadar psikik korumaya güvenebilirsiniz. Psikolojik öz analiz tercih edilir. Bilinçaltınızın derin karanlık alanlarına erişebilir. Bir psikolog veya astroloğa danışmak e, gizli sırları açığa çıkarabilir. Bu geçmiş yaşam regresyonu için mükemmel bir zaman olacaktır. Ayrıca diğer insanların duygularını araştırmak için de harekete geçeceksiniz. Sahiplenici veya saplantılı görünebilirsiniz ancak diğerleri muhtemelen ilginizi memnuniyetle karşılayacaktır. Başkalarıyla, özellikle de aile üyeleriyle ve kadınlarla etkileşiminiz her zamankinden daha dramatik ve derin olacak. İyi bir gün diliyorum, sevgiler.